Merve'ye hediyesini vereceğim. Şimdi haber tebrikler kazandın diyorum. Da ben <laughs> Merve. Hadi. Şimdi ben bunun hediyesini vereceğim. Heh, evet. Heh, evet. Ver tebrikler kazandın. Şimdi hediyesini inşallah doğru kişiye veriyorumdur. Yaygın diyeceğim. Veriyorum. Beni unutma. <laughs> Canım çok tatlı. Sen bir resim de çekilelim. Beğenmişsindir inşallah hediyeni. Şöyle çekileceğim. Bir baksan iyi olur da. Neyse böyle bir çek. Aa, çok fazla resim çekmişim. Sen çek ya. Ay hiç ayıcık çekilişi yapmadığım için. Bu ne ya? Dur şunu çekelim. Bunu kim çekti? Tamam arkadaşlar, bu tavuğa da bakın siz. Tamam, ben şimdi soft Merve ile bir resim çekilmek istiyorum. Çünkü bayağı fazla ayıcığım var. Ben size vermek istiyorum. Şöyle vereyim. Ha evet, çok tatlı oldu. Şu an çok korkuyorum. Sanki yanlış kişiye verdim diye ama inşallah mutlu olmuşsundur. Beni unutma, tamam mı? Yorum yazmayı unutma.
Ki bileyim teslim ettiğimi. Canım telefona bakmaya devam ediyor. Bir çıksa iyi olacak aslında. Bakayım verdim değil mi? Benim evet vermişim ayıcığını ona. Çünkü arkadaşlar bu devirde fazla ayıcık alan bilen yok. Ve ben böyle video çekmek istedim. İnşallah stories olur. Bakayım. 3 dakika olmuş. Neyse video olsun. Soft Merve bunu izle tamam mı? Seni çok seviyorum. Canım. Yeni ilk verdim. Ya kötü birisiysen yani beni sevmediysen birden arkadaşlıktan çıksan şey yapsan sağ olsun çünkü çekiliş bu yani. Herkes kötü şey ama benim hiç binek rakunum olmadı. Teşekkürler. İlk defa binek rakunum oldu. Ne olur yorum ya. Verdiğine emin olayım. Soft Merve koyayım. Sen bana hediyeler ver istersen. Şöyle ne koyalım bunu koyalım. Tatlış olsun. Ya canım benim kulaklığım. Benim kulaklığım satılıyor mu acaba? Ona takacağım. Yerime olmaz. Alamıyorum. Bunu takalım. Canım. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ben arkadaşımıza hediye verdim. Kanıt olarak. O da şu an burada inşallah. Ne yapıyor acaba? Sanırım heyecanlıktan çıldırıyor. Ya canım ya. <laughs> Canım benim. Ne oldu? Bir şey verdik. Bir dakika. Ne? Geri veremezsin, bu çekiliş. Petini geri mi istiyorsun? Gerçekten mi? Ya seni yerim ya. Ya canım benim. Ya yerim seni. Ya. Ne veriyorsun? Ya yerim seni. Tekrardan verdi acını ama bu senin hediyen. Olmaz. Senin. Binek sadık dost istiyor bir dakika. Ama canım senin hediyen bu olmaz ki. Soft Merve buradan beni izliyorsan bu senin hediyen. Çekiliş hediyen bu. Ve biz şu an takas ediyoruz. Buradan beni duyuyorsan al tamam. Ah.
Tamam balım, ben gidiyorum ha. Ama bu senin çekiliş hediyen. Olmaz ki. Ya canım ama bu senin hediyen. Olmaz ki. Vay, tebrikler, kazandın. Sen Arkadaşlar bu demek oluyor ki tekrardan çekiliş yapacağım. Soft Merve yani istemiyor hediyesini. Bilmiyorum neden istemiyor. Onu da anlamadım. Yani bütün herkes ayıcık ister ama benim öyle bir takipçim var ki yani vermesini isteme, bakayım arkadaşlıktan çıkmamış. Ya yerim seni. Hem bana ayıcığı tekrardan verdi. Arkadaşlar bu demek oluyor ki ben çarkı tekrardan çevireceğim. Çünkü Soft Merve hiç istemedim. Bir sıra reci bana kaldı yani böyle. Ben de böyle dul kaldım. Ben yarın ya da öbür gün bu çarkı tekrardan çevireceğim. Ve bu sıra racını lütfen alın. Ben size hediye çekiliş kazananlar için veriyorum. Sizin Soft Merve'yi de birazdan çıkar. Hatta şimdi çıkarırım. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen çıkartacağım. Evet arkadaşlar, şimdi geldim çarkı olan yere. Şimdi Soft Merve istiyorsan seni çıkartabilirim. Çıkarttım seni. Ben şimdi çarkı tekrardan çevireceğim. O kadar da source videosu atmıştım. Doğru ki Lord ben tekrardan çevirdim de. Öylesine bu arada. Gerçekten öylesine çevirdim. Çünkü ben başka stories'ta çevirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Soft Merve ayıcı tekrardan bana verdi. Yani nasıl istemez bilmiyorum. Onda ayıcık olmaz diye düşünüyorum. Çünkü 9. seviye ve daha sanırım yeni başlamış ve bana ismini ve numarasını söyle, kalp koydu lütfen falan demiş olabilir. Ben Soft Merve'yi verdim. Bu benim kanal şeyim. Tüm ücretsiz şey istemez. Onu bilmiyorum. Soft Merve herhalde beni seviyor. O yüzden hediyem geri verdi. Evet arkadaşlar, yarın ya da öbür gün tekrardan çark çevireceğim. İnşallah. KKT çekilişini de katılanların tekrardan katılmasını istiyorum. Bakın. Bu da Esin. Esin. Seni çok seviyorum. Esin, ben seni katmak istiyorum aslında. Ama senin yazman gerekiyor.
Bakın burada benim çok fazla takipçim vardı. Şöyle 3 tane falan. Baya var da bu çekilişte çok yok. Bakın. 1, 2, 3. Burada da 3 tane var. Yani hiç kimse çekilişime katılmıyor. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum. Ballarım. Yarınki çekilişe katılmayı unutmayın. Ben yorumları kapattım. Tekrardan açacağım. Ve bu arada ben anketlerime de lütfen şey yapın. Ben Toca Boca videosu da çekmek istiyorum. Short yapamadım bunu çünkü konuşmak istedim. 10 dakika falan oldu. Shorts'a gideceğimi düşünmüyorum. Evet ballarım, bugünkü videomuz bu kadardı. Hiç video atamıyorum bu arada. Çok üzgünüm. Sadece stories atıyorum. Çünkü yeni güncelleme falan ya da yeni şeyler gelmiyor. Yeni şeyleri de ben bu arada aldım. Size şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, biraz dondu. Ben size şöyle göstereyim. Ben saçını boyadım. Bu kızı böyle istiyorsanız ben size şöyle bir şey, böyle benim saç rengim olanlar böyle olacak. Erkeğimiz de böyle çok tatlı. Ben bayıldım buna. İlk bunu aldım zaten. Çok güzel. Hele kulaklığı. Ben size bunu tavsiye ederim. Bu arada bunun böyle çantası yok. Kızdan kaldı. Bunu çıkartayım. Ama bunlara kombin uydurulmuyor. Yani doğru düzgün kombin uydurulmuyor. Limon falan olduğu için. Ama ben kulaklığını bayağı beğendim. Arkadaşlar ben bu arada tekrardan bir kanal şey yapacağım. Kombin. Çünkü yeni kıyafetler falan geliyor ve ben kanal kıyafetimi falan doğru düzgün seçemiyorum. Kanal şeyim öyle de böyle her zaman değiştirebiliyorum kombinlerimi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ben bunun üzerine tekrardan bir çekiliş yazayım. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve çekilişe isminizi tekrardan yazmayı unutmayın. Hatta ben size şuradan şunu da göstereyim. Şurada video olacak. Açacağım. Şurada video. Oraya gidin. Bakın. Orada yorumunuzu falan yazın. Çekilişe katılın. Okey. Yorum yazalım. Klavyem nasıl? <laughs> Hava atma.
Bu arada Saltman ve Pet'ini tekrardan istiyorsan verebilirim böyle. Bunlar bayağı bebek petler daha özel oluyor. Bunu nasıl istemedim? Binek sadık dost istiyorsun. Beni hatırlamadın herhalde. Ben bilmiyorsun herhalde. Ay konuşamıyorum ağzıma şey. Ben böyle kombinim yani. Anlamadıysan. Sana ecine ayna şey yapmış olabilirsin. Benim kombinim böyle. Hatta ben senin için böyle giyindim ki beni anlayın. Çünkü kanal profilim de öyle. Evet ballarım. Seviyorum. Öpüyorum yanaklarınızdan. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Seviyorum.